Birinci hedefimiz bölgenin MR'ını çekmek adına Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin düşünce kuruluşu olan TEPAV denilen kuruluşla çok önemli bir çalışmayı gerçekleştirdik. Üç kurum, Kalkınma Ajansı ve Hamzadere Birliği de yanımızda olmak kaydıyla beş kurum ve diğer sivil toplum örgütleri, kurum kuruluşlarla önemli bir yol aldık. Bu 2 ay sonra bu raporun geleceğini sizlerle biraz sonra konuşacağız. İkinci başlığımız TEPAV'dan sonra doğalgazdı. Keşan Enez İpsala bölgesinin İpsala ve Keşan ayağına doğalgazın geleceği için bölgenin ihtiyacı olan bu doğalgaz çalışma platformunda kurumlar olarak biz de yer aldık. İpsala'da da bu gerçekleşti, Keşan'da da gerçekleşti. Bu da sevindirici ikinci hedefimizdi. Üçüncü hedefimiz Hamzadere'nin bitmesiyle ilgili olağanüstü bakanlık seviyesinde, başbakanlık düzeyinde takibimizdi. Bu konuyla ilgili de gelişmeleri sizlerle paylaşacağız. Dördüncü hedefimiz OSB ile ilgili organize sanayi bölgesi ve Trakya'da Marmara bölgesinde olmayan gıda sanayi organize bölgesinin bölgemizde oluşması, bölgemizde planlanması için de müthiş bir çaba sarf ediyoruz. Bununla ilgili de gelişmeleri sizle paylaşacağız. Son olarak da turizmin bir bölü ölçekli planlarının Saros Körfezi'nin çıkmasıydı. Bununla ilgili çalışmalarımızı da Şubat'ın başında kısmetse bir Ankara yolculuğumuzda bunu Turizm Bakanlığı ile paylaşacağız. Şimdi bu beş hedefin içinde tarım ve gıda olduğundan dolayı en önemli bir çalışmamız oldu. 5 yıldır bu çalışmanın içinde yer alıyoruz oda borsalarla ve pazar günü Sayın Başbakanımızın müjdesiyle nihayete eriştiğimiz bir konuyu bölgemize çok hayırlı olacağını düşünerek borsa başkanlarıma sözü vereceğim. Bu da desteklemelerle ilgili çalışma ama en önemli ayakta bölgemizin en önemli kalbi olan bir gıda ürünü adlandırdığımız 3 tabak pilavdan biri bölgemizden çıkan ve %50 üretime kadar bu bölgede üretimi olan çeltik üreticilerini, pirinç üreticilerini sevindiren, dolayısıyla bölge ekonomisi sevindiren bir olaya imza attık. Bu da